Ankara'dan selamlar. Feghouli ve Belhanda'nın formsuzluklarından taraftar olarak bıktık. Fatih hocamız ne zaman sizce Kerem Aktürkoğlu'nu bir kanada, Emre Kılınç'ı bir kanada atarak Falcao'nun formunu ne zaman arttırır? Kerem Aktürkoğlu'nu ne zaman görebiliriz? Football Manager iki bin yirmi birin form sitelerinde daha gelmeden Kerem Aktürkoğlu konuşuluyor. Fatih hocamız bu futbolcuları ne zaman değerlendirecek? Herkese iyi yayınlar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Kapsamlı bir Galatasaray e, değerlendirmesi istediği aşikar izleyicimizin.
Feghouli, Belhanda.
Evet.
Olay adamlar. Ee, ben yine hocanın olabildiğince Belhanda Feghouli'yi kazanmaya çalıştığını düşünüyorum. Ee, şunu unutmayalım, Feghouli'nin iki yıl kontratı var. Yani Feghouli'yi inatla açmak pek maddi açıdan da mantıklı gelmiyor. sekiz milyon euro gibi rakamdan söz ediyoruz. Yani Belhanda e, devre arası da ayrılabilir, sezon sonunda ayrılabilir ama Galatasaray'ın mevcut oyuncu grubundaki o bölgeye transfer yapmanı düşünürsek de hani Taylan sonuçta çok sert bir orta saha oyuncusu değil. Taylan, Belhanda, Eteboğlu orta sahaya Galatasaray şu aşamada ne yazık ki muhtaç. Ben o yüzden de Belhanda'nın da Feghouli'nin de oynamaya devam edeceğini düşünüyorum ama bu performanslarını e, yükseltemezlerse Belhanda yerine Emre Akbaba, Feghouli yerine de Emre Kılınç geçebilir yani ters kanada.
Hı hı.
İkisi ilk on birdeki yerini kaybeder ama şu aşamada e, gerçekçi yaklaşıyorum ve hem Belhanda'nın hem Feghouli'nin ilk on birde devam edeceklerini düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu için de e, bence biraz zamana ihtiyacı var. E, ben de umutluyum. Çok beğendiğim bir transfer. Hatta Aspor'da playoff maçlarını takip etmiştim.
Evet.
Erzincanspor Artvinopa'ya sanırım hat-trick yapmıştı.
Erzincan Spor'daydı.
O maçı da hatırlıyorum, izlemiştim. Önemli bir yetenek. Başakşehir'i gördü. O Başakşehir altyapısı da önemli. Emre Belözoğlu'nun bildiği bir oyuncu. Hatta Fenerbahçe ihtimali de vardı ama oyuncu Galatasaray'ı tercih etti.
Hı hı.
Şartlar da muhtemelen daha iyiydi. E, muhakkak hani bu tarz transferleri ben destekliyorum ama kolay değil şu aşamada. Çünkü Galatasaray'ın kaybedecek bir şey yok. Artı o bölgede de beğenelim beğenmeyelim Arda, Babel, Feghouli yani çok fazla tecrübeli alternatifler var. Biraz zamana ihtiyacı var ama bana izleyicimizin sorusu şu, ben Oğulcan'dan değil ben de Kerem'den daha umutluyum.
Evet, ciddi rakipleri var.
Onu söyleyebilirim tabii ki.
Peki devam edeceğiz. İzleyicilerimizin sorularını yine bekliyoruz. Aynı şekilde cevaplarını da bekleyeceğiz. Çünkü e, şimdi de yarışma, başka bir yarışmayla <laughs> devam edelim. Bakalım e, bunda performanslar nasıl olacak? Kimin müzesi diyoruz. Yine her gece olduğu gibi bir takımın müzesine gittik. Orada bazı ipuçlarına rastladık ama takımın armasını bulmada bize hem siz izleyicilerimiz hem de değerli konuklarım yardım edecek. Gelsin bakalım ilk müzenin ipuçları. Bu müzede karşımıza neler çıktı? İki Türkiye Kupası, Mustafa Denizli'nin imza töreninden kareler.
Söyleyeyim mi?
bin dokuz yüz doksan üç doksan dört sezonunda alınmış Sporting Lisbon flaması, kulüpte oynamış Murat Hacıoğlu'na ait forma, Türkiye Kupası finali için gittikleri Bursa bileti.
Rize mi?
Hemen mi buldun?
Çok kolay.
Rize.
Çok kolay soru. Kocaeli Spor cevabı da vereyim.
Kocaeli.
Bursa biletini Beşiktaş'a karşı aldılar iki bin ikide. dört sıfır kazanmışlardı.
Böyle olmaz ama ya.
Hikmet Karaman. Ama bak Murat Hacıoğlu'nun oynadığını bilmiyordum.
Hak, haksız bir
Bak bir şey
Murat,
rekabet var.
söyleyeceğim.
bir tek Murat...
Öyle mi diyorsun?
Ben dedim yürüyen hafıza diyorum işte.
Sporting Lisbon e, eşleşmesini hatırlıyorum. Saffet Sancaklı vardı o dönemde. Mustafa Denizli'nin imzası olaydı zaten. Hani şu an e, Şenol Güneş'in hani bir veya Fatih Terim'in bir Anadolu takımına gitmesi gibi iki Türkiye Kupası'nı hatırlıyorum.
Hı hı.
Ama Murat Hacıoğlu'nu hatırlayamadım. Sırf o kopyayı versem bulamazdım.
Nasıl hatırlamazsın?
İzleyicilerimizden de çok sayıda Kocaeli Spor yanıtı geldi WhatsApp hattına.
Kolay, kolay soru bu.
Ee, onlara da teşekkür <laughs> edelim. Onlar da hızlı bilmişler bu sorunun cevabını. Yine aynı şekilde Mehmet Özcan gibi.
Ya şeyi sö- söyleyebilirim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben kimi iki sıfır yaptın. Burada da şimdi bir sıfır yaptın.
Abi
Taner Karaman.
Ya çok ben haksız rekabet var.
şeyi kabul etmiyorum pek demeyi. Ben şunu söyleyebilirim ama. bin dokuz yüz doksan birden beri Türkiye Kupası'nı kazanan takımları sayarım ben sırasıyla. Yani mesela bana atıyorum tarih at. iki bin yedide iki bin yedide Beşiktaş. Beşiktaş Erciyes mesela. Bulurum hani onları. İzlediğim şeyi unutmuyorum öyle söyleyeyim. Hani bu sırf futbol alakası yok. Film, dizi, tarih dersim de iyiydi lisede.
Benim de iyiydi ama ben yine arada unutuyorum yani.
<laughs> Yakın tarihi unutuyoruz, o problem oluyor.
Evet, yakın daha çok çabuk unutuluyor ama yani bravo, ne diyebilirim ki?
Evet.
Tebrikler. Ya benim de hatırladığım garip şeyler var. Mesela iki bin iki Dünya Kupası'nda Şenol Güneş'in e, Milliyet Gazetesi'ne verdiği röportajı hatırlıyorum. Yani o, ya, o yaştan nasıl hatırlıyorum? Benim de aklımda. Mesela Yıldıray Baştürk'ün iyi pres yapamadığını söylemiş.
Of.
Ben o günden beri futbol terimlerini merak edip araştırmaya başlamıştım. Mesela Şenol Güneş'in o röportajının bir paragrafı aklımda.
Ben mesela doksan senesi, doksan bir senesiydi okumayı yeni öğrenmiştim. Galatasaray Malatya ile sıfır sıfır kalmış. Cimbom stop etti. Mesela anlayamamıştım hani stop etmek. Hatırlıyorum hani. O insanın kalıyor öyle hafızası.
Kalıyor bazı şeyler hafızada. Yani ben de çok kaç yaşındayım?
Çok da iyi bir şey değil aslında.
on yaşındaydım yani. Benim de aklımda kalmış öyle. Ama yine tadı da damağımızda kaldı kimin müzesinin. Yine soru bitmeden, bu arada izin verseydim soru bitmeden Mehmet Özcan cevabı verecekti. Neyse ki soruyu bitirmeme bir, bir böyle el işaretimle izin verdi. Ya madem hafıza dedik, isterseniz ben böyle sizi bir geçmişe götüreyim. Hazır milli aradayız.
Tamam.
Yani bitirdik milli arayı, artık lig başlayacak ama e, bir milli maç karesine götürmek istiyorum sizleri. Ben de şimdi tam o dönemden, Dünya Kupası'ndan bahsettim aslında. E, iki bin iki Dünya Kupası'nın e, bir karesine götürmek istiyorum sizleri. Bakalım hatırlayacak mısınız ki unuttuğunuzu hiç zannetmiyorum. Bunun için Mehmet Özcan hafızasına sahip olmaya hiç gerek yok. <laughs> Yani hiç futbolla ilgilenmeyen biri bile o kareyi hatırlıyordur. Ya çok başka spesifik şeyler sorsak belki bilebilir. Dün
Ronaldo'nun saçları falan mı iki bin iki Dünya Kupası? Ümit Davala'nın saçı.
Da, bizden, bizden gurur duyduğumuz bir günden aslında işte
Hmm. İran'ın
Oo.
o kare.
Senegal dokunuşu. Evet.
Bununla ilgili aslında çok güzel bir hikaye anlatabilirim. Yazlık arkadaşlarım, ben İstanbul'dayım, yazlıkta maçı izliyorlar. Bu gol olduğu gibi de denize koşuyorlar. Ee, yazlık hani denize çok yakındı. Denizdeyken biri diyor ki ya gol offside hani. <laughs> Korka korka birine görev veriyorlar. Git bak bakalım hani maç devamı yoktu. Çünkü bu gol şeydi.
Son
E, gümüş gol mü deniyordu Taner?
Altın gol.
Altın gol.
altın gol.
Son hatta bu turnuvadan sonra kalktı değil mi altın gol?
Attık, kazandık. Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Çünkü çok anlamsız. Hatta sonra gümüş gol falan da geldi.
Fransa Fransa İtalya'yı yenerek aynı altın golle.
Evet.
E, Trezeguet sanki. Hatırlıyorum altın gol evet. Gümüş golle vardı.
Evet, çok ben de
Gümüş
Gümüş de vardı.
hatırlıyorum.
şeydi galiba.
Hiç tutmadı o yani.
Atıyorum, atıyorsun ama devrenin sonuna kadar o golü e, aynen.
Bekliyorsun.
İzleyicilerimizden de WhatsApp hattımıza çok mesaj geliyor.
Çok çok güzel.
Süper bir gündü, o yılı unutamıyorum, harika bir gündü diyorlar. Ya gerçekten e, bu maç bizim için çok ayrı bir yeri var diye düşünüyorum. Bir de ya İlhan Mansız'ın hatırlayın o dönem ya o sakatlığı zaten sonrasında futbol hayatını ciddi anlamda da etkiledi. Ki e, bir, bir daha o eski formunu yakalayamadı aslında.
O koltuk koltuk değnekleriyle bir şimdi reklam olmasın gece kulübünde bir fotoğrafı olmuştu da ondan sonra çok sataşmalar. Ben şeyi de hatırlıyorum. Bu maç öncesi Haşmet abinin Fadika'ya dikkat diye mesela ben sen de gazete köşe yazısını hatırlıyorum. El Hadji Diouf vardı. İyi takım Senegal.
Evet, evet. İyi, zaten Türkiye'nin rakipleri çok güçlüydü.
Ama burada trollük olmasın. Bence iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası benim için daha değerli. iki bin ikide Brezilya'ya karşı çok oynadık ama hani geçtiğimiz takımlar çok şey değildi.
Bir şey soracağım. Hafızası iyi Mehmet Özcan. Peki bu maçta Senegal'in kalecisi kimdi hatırlıyor mu?
Şey olabilir mi? Trabzon'a gelen Tony Silva mı? Sah- tahmin yaptım. <laughs> Hatırlamadım. Bu tahmin de.
Yani ben yani ben bir şey diyemeyeceğim artık. Bravo Mehmet Özcan.
Ama onu tahmin yaptım. Başka da Senegalli bildiğim kaleci yok yani. Şans, burada şanslıyım.
O da nasıl söylüyorsun? <laughs> Bravo gerçekten.
Tebrik ediyorum. Bugünleri tekrar yaşayacak mıyız diye soruyorlar bir yandan da WhatsApp hattımıza böyle sorular geliyor.
İnşallah.
Yani senin de söylediğin gibi bir Euro iki bin sekiz bir de iki bin iki Dünya Kupası bizi böyle çok ayrı yerlere götürmüştü milli
iki bin
Evet.
takımda.
Yani Uluslar Ligi performansımız her ne kadar hayal kırıklığı olsa bile bu takımın yazın Avrupa Şampiyonası'nda mücadele edeceğini ve kadromuzdaki oyuncuların birçoğunun majör liglerde oynadığını unutmamak lazım.
Hı hı.
Ee, bugünleri tekrar görür müyüz kısmı Dünya Kupası'na keşke yansısa ama ben Avrupa Şampiyonası'ndan çok da umutsuz değilim.
Hı hı.
Yani mevcut kadromuz bir noktada iyi işler yapabilir. Uluslar Ligi bizim için iyi bir fırsattı. Çünkü buradan e, Avrupa Şampiyonası'na gitmek çok daha kolay elemelere göre.
Evet.
E, bunu değerlendiremedik ama ben e, Avrupa Şampiyonası'nda yazın iyi işler yapacağımızı düşünüyorum.
Ben Dünya Kupası özlerim ama Taner ya.
Tabii ki ben de özledim.
iki bin iki değil mi? Bir kere gördük zaten bizim jenerasyon.
Keşke. Evet.
Dünya Kupası'nın yeri başka. Bir de bu turnuvayı şöyle de güzeldi.
Kesinlikle.
Çok erken saatte maçlar.
Evet, ben okulda izliyordum.
Çok iyi.
Sınıfımızda televizyon vardı.
Evet.
Okulda seyrediyorduk maçları.
Aynı ben de.
Sonra yaz tatiline geçmiştik bir yerden sonra.
Çok güzeldi.
O zaman da yine gündüz seyrediyorduk. Ee, çok güzel günlerdi.
Jenerasyon farkı. Ben üniversite sınavına <laughs> girmiştim bu sınav zamanı.
<laughs> Ben ilkokuldaydım. <laughs> Evet, şimdi Afyonkarahisar'a gideceğiz. Muhammed Bey'in bizlere bir sorusu var.
Merhaba. Geçtiğimiz sezon Anadolu kulüplerinden Emre Kılınç, Mert Hakan gibi, Bakasetas gibi futbolcuların flash performanslarını izlemiştik. Bu yıl yine Anadolu'dan hangi futbolculardan etkili bir performans bekliyorsunuz? İyi yayınlar, teşekkürler.
Evet, Taner Karaman sen.
Yani direkt olarak yine Bakasetas muhtemelen iş yapacak gibi gözüküyor. Davison yine Alanya'da iyi iş yapacak isimlerden bir tanesi gibi gözüküyor. Anadolu'dan bu iki ismi tekrar söylemek mümkün.
Ben Gençler Birliği'nin kalecisini çok beğeniyorum. Geçen sezon devre arası geldi.
Northbelen,
No, e, İngiltere'den. Beşiktaş maçında da iyiydi. Erzurum'un transfer ettiği Litvanyalı oyuncuya bayıldım Taner. Novikovas.
Novikovas milli takımda da iş yapıyor.
Mesela iyi oyuncu. E, Rize Spor fena transferler yapmadı. Hani e, artı hani yurt içinden de güzel transferler oldu. E, Fernando Sivas'tan aldı.